İş falan.
Tamam.
Sen emekli de olamazsın.
Ben emekliyim zaten.
Bak, sen emekli falan olamazsın. Bak onu senin maksimum yaşayacağın emeklilik hayatı şu an yaşayacağın hayat.
Emekliyim oğlum ben ya.
Başka emeklilik falan yaşayamazsın.
Tamam, ben 11'de işe gidip 4'te 3'te işte bırakmak istiyorum.
Öyle bir şey yok bu.
Var.
Öyle bir şey sen yaşayamazsın.
Var.
Yaşayamaz oğlum. Niye ya Melisa, senin gözlerin de renkli değil mi ya?
Ben seni tanıyorum. Yaşayabilirim ben de öyle babam.
Bu bir sene önce bu arada. Lan ne bir sene öncesi oğlum? Bu ne zaman biliyor musunuz? Şubat amına koyayım. Pandemiden biraz önce.
İmkanı yok. Sen kapak ne yapacaksın? 3 gün bunu deneyeceksin. 3. gün saat 4'te eve geldikten sonra bakacaksın ki evde yapılacak hiçbir şey yokmuş senin için.
<laughs> Evet olabilir.
Torunları da torunları.
Ya torunları ne
Ben torunlarımı alacağım ya.
Pandemi beni bitirmiş oğlum.
Hayır, onlar bir tane karavan yapacağım. Arabanın arkasına takacağım bu karavanı. Onlarla gezeceğim.
Ama artık daha kısa kullanıyorum saçlarımı ya. Ya ondan da biraz yani.
Fabrikanın üstüne bir asma kat yapacağım böyle.
<laughs> Scooter var ya atölyede.
Onlarla orada evet.
Ya sen scooter'ı ne yaptın?
Scooter'ı arkasına torunları binecek.
Skuter duruyor, almışlar. Kimse bilmez. Ben bineceğim onu. Benim için aldım.
Ben bilseydim ben kullanırdım onu.
He, ben öğrenmeden siz onu.
Ay ne olacak scooter ya?
Ya öğreneceğin hiçbir şey yok ya. Ne yapıyorsun biliyor musun? Tutuyorsun iki kere hıt hıt yapıyorsun hani gitmeye başlayacak.
Elektrik değil, dedim ki elektrikli.
Tamam bak gidince gitme.
Ve gaz veriyorsun, gaz.
Tamam diyorum ki sen gitmeye başlayınca veriyorsun gazı gidiyor zaten. Ondan sonra ayaklarını tutacaksın sonra fren gaz.
Tamam ben tamam. Pazartesi günü deneyeceğiz veya salı günü deneyeceğiz.
Ben
Hiçbir şey yok.
Elektrik.
bilsem vallahi denerdim. <laughs>
Kimseye vermiyorlar ki, sadece ben bineceğim.
Ulan tatile gittik İsviçre'ye beraber. Ablam ayarlamış işte. 2 tane çift kişilik yatak bilmem ne. Bir gittik. 2 oda yok. Yataklar yan yana amına koyayım.
Babam imalatçı.
Kimse bilmez.
Benim babam böyle diyerek emekli oldu. Şu an can sıkıntısına her şeye karışıyor diyorlar.
Ben de karışırım ki her şeye.
Allah muhafaza. Allah muhafaza.
Vallahi lütfen ya. Bizim kafamızda ütüleme ha, eve gelip. Git çalışıyorsan çalış. Vallahi ne yapıyorsun? Hobi mi yapıyorsun? Balığa mı gidiyorsun? Ne yapıyorsun yap.
Babamın yaşı
Tamam, ben torunla büyüteceğim.
Tamam o okey.
43 falan, 53 falan.
Torunlar hobisi o. En tatlı iş o geldi ona.
Evet. Ben en güzel hobim o.
Yo seviyor ki babam çocuk.
Ne yapıyorum?
Çocuk seviyor zaten kendi.
Zaten seviyorum ki. Başkasının çocuklarını seviyorum ya.
Niye ya? Yeğenim işte var torunum bir tane.
Bir tane var lan.
Tamam işte.
Ne?
Tamam.
Ay ne kadar özledim onu. Anneannem kurban olsun.
Niye bir tane torunum olsun benim ya?
Ben 96'lıyım.
Dünyada bir sürü var lan.
Tamam 4 tane vereceğim ben. Geliyor ya 4 tane.
İyi. Zaten soracağım gelini.
<laughs>
Diyeceğim bana ki birinci sorum şu. Kaç tane çocuk edeceksin? İki, uşağıma iyi bakacak mısın?
Sen bana niye bak?
Ay.
Soracağım sorular onlar.
Hey.
Ömer amcanın çok büyük hayalleri var ama Ömer amca bu hayaller için en az 8 yıl bekleyeceksin.
Kim diyor lan?
Bir de gülmüş. Pijamayı sever.
Ha, pijamayı sever mi? Böyle nick mi olur ya?
Vallahi ben çocuklarımın adını düşünmedim. Ama babam ilk erkek çocuğumun adının Ömer Ali olduğunu söylüyor.
Evet öyle Allah nasip edecek.
Anneannesi şeyde, babaannesi de direnecek bu konuda.
Ne?
Dirensin, ne olacak ya?
Ne istiyorsunuz?
Bu yayın ne götüm atıyordu baban küfür görecek diye chatte amına koyayım pür dikkat bana atıyordum, doğrudur.
Kanka inanılmaz, babam çocuğumun adını falan koydu oğlum.
Sen ikinci çocuğun adını ver.
Ben istemiyorum Ömer'i.
Ne?
Hayır, ikinci çocuğun adını ver. Ya ona konuşmaya bile gerek yok ya.
Bir şey söyleyeceğim. Acaba mesela benim hayatımla alakalı bazı kararları ben versem mi? Nasıl olur?
Evet, aynı konudayım, aynı.
Tamam, ondan sonrasını verebilirsin ya.
Ha?
Ondan sonrasını verebilirsin oğlum.
Allah
Annem de aynı diyor, hiç benim verdiğim kararlara saygısı yok ha. Yayınlarımı falan hiç sevmez yani annem.
Ben sıkıntı yok.
Allah.
Ömer Ali ver, çocuğu ver.
Ömer Ali. Ay, bir hoca bir Ömer yeter.
Bak şimdi. Adını vermişim.
Başka, oğlum sen
Adını vermişim diyor oğlum, inanılmaz ya.
Ya tamam bir şey söyleyeceğim. Hayır bak bir şey söyleyeceğim. İlk adını Ömer verdik diye.
Tamam Ali.
Sen ikincisini niye karışıyorsun mesela? Desem mesela ben desem ki ha tamam işte babamın adını koyayım.
Ben ikinci çocuğa karışmıyorum. İstediğinizi verebilirsiniz.
Hayır ilk çocuğun iki adını niye şey yapıyorsun?
iki adını niye sen söylüyorsun?
Hani yani birini tamam hadi babamsın verdik.
Yani öbür türlü olmuyor. Çünkü onu istediğim gibi ondan sonrakileri verin. Hiç karışmayacağım. Hiç karışmayacağım. Öyle yağmur,
Eniştenle kaçarak terasta sigara içtiğinizi hatırlıyor musun? Hatırlıyorum. Ben yaptım çünkü.
rüzgar, ondan sonra elektrik, su öyle olmayacak yani onlar.
Benim oğlum öyle elektrik, su, yağmur, rüzgar vermez.
Ben öncelikle böyle ben kadınlarda daha böyle zarif
Özge hoş geldin. Babamla olan yayınımı izliyordum. Çocuğumun adını falan veriyordu.
isimler, erkeklerde de güçlü isimler seviyorum.
Evet.
Tamam işte bak güçlü isim verdim sana.
Babam ben sigara içerken yakalandım ve baya kötüydü. Baya kötüydü. Üzdü yani.
Yani mesela
O yağmur. O benim torunum.
Yayınlarımı izlemiyorlar ya.
Allah
Ben storylerimi annemlere <laughs> kapattım.
inşallah nasip edecek. Bak adını verirseniz de ben ona Ömer Ali diyeceğim. Vermezseniz de Ömer Ali diyeceğim.
ama bak böyle en son bak böyle çok konuşuyordunuz.
İnşallah Allah göstersin de.
Genelde bak çok değişik şeylerde çok iddialarda bulundunuz. Tamam ben hayatım boyunca hatırlıyorum. Hep genelde olmadı sizin dedikleriniz.
Ve ben uğraşıyorum.
O yüzden yapmayın ya. Bak mesela annem de bunu biliyor. Yapmayın mesela. Anladın mı?
Ben yapmıyorum.
Bak küpe kulağımı deldireceğim dedim uzun süre boyunca. Bana dedin ki hayır deldirmeyeceksin. Deldireceğim dedim sana. Deldirmeyeceksin dedim bana. Dedim ki deldireceğim baba. Sonra deldirebilir miyim de önce. Deldirebilir miyim? Hayır dedim. En son dedim ki deldireceğim. Deldirmeyeceksin. Deldireceğim. Sonra geldim bir gün. Sonra beni 2 hafta evlattan reddettiniz. Sonra ne oldu? Yine evladınız. Bir şey değişmiyor yani, anladın mı?
Olsaydı <laughs> bak olsaydı hayır olsaydı eğer birkaç tane evladım o zaman görürdün dünyanın kaç
O yüzden böyle büyük konuşmayın yani. Evet. Tamam.
Babam da hep bana böyle söylüyor. Bir tane olduğun için hep böyle falan diyor ya. Ya eşime de sorsam bence mantıklı. Ama babam mesela bana sormuyor ki eşime sorsun hani. Anladın mı? Babam bana bir şey demiyor ki. İnanılmaz oğlum. Bana sürekli öyle şeyler diyorlardı. Bana var ya kaç sene dedim ki ben başka evde yaşamak istiyorum. İşte arkadaşlarımla eve çıkmak istiyorum. Yok çıkamazsın bilmem ne. Şu an tek yaşıyorum mesela. Küpe takacağım dedim ya takamazsın dediler, taktım. Mesela. Ablam var onun dedi yani böyle 4-5 tane olacak ya ondan. Ortada yenge de yok ki zaten ortada.
İnanılmaz. Hep böyle yüksek yüksek konuşuyorlar. Sonra benim dediğim oluyor. Olan da bana oluyor. Bir ben geriliyorum yani.
Ne oldu? Bir tane var.
Ha işte o da eşeklik ettik biz.
O zaman. Vallahi yapsaydım benim gibi 4 tane. Benim düşündüğüm gibi yani.
Evet o zaman gördüm ben.
Ben de dört tane diyordum Mustafa.
Ne?
Ben de dört tane yapacaktım. İki kız iki oğlan.
Planım 4 müydü? Ya 4 iyi.
Sonra ne oldu?
Bak mesela kulağımı deldirdim. Anneme geldim. Anne ne haber diyorum. Annem bana diyor ki ben senin annen değilim. Şimdi ne alakası var yani, anladın mı? Yaşım 17.
Böyleydi.
Yaşım 17. Şimdi kulağıma hala delik. Babam bana şey falan yapıyordu. Biliyordu mesela magnet yaptım. Kulağıma asılıyordu falan. Ya onları atarken hiç düşünmedim ya gerçek olsa falan.
Ne olsa hiç umurumda. Ben onu asıldım ki ona.
Tam sonra yaptıktan sonra niye asılmadın?
Gerçekten mi? Neyi?
Gerçeğini yaptıktan sonra niye asılmadın?
Ay ben onun gerçek mi olduktan sonrasını ne yapacağız?
Kaşar vereyim mi iki tane? Ağzımız tatlansın.
Bana ben istemiyorum.
Ne?
Vereyim böyle bir tane. Eski kaşar var mı? Ne vardı?
Ha şey getir, kuru yemiş getir.
Kuru yemişi, ceviz, kayısı yiyin.
Aa kuru yemiş var. Ceviz kayısı değil ya.
Kanka inanılmaz garip garip olaylar. Bak babama sigara yakalanma hikayemi anlatıyorum. Bunu da çok anlattım ama yani bir daha anlatayım. Benim kuzen var ya Yusuf. Var ya Vepik. Bir gün o 11. sınıf, ben 12. sınıf mıyım? O, ben 11 mi o 10 mu öyle bir şey. Benim de derslerim iyi falan, bana dedi ki Türkçe performans ödevimde bana yardım eder misin? Berkcan Kurucu Prime'la abone olmuşsun. Hoş geldin kardeşim. Ondan sonra bir gün şeye gittim. Yusuf dedi ki işte performans ödevini ayarlar mısın bana, işte yapalım. Tamam dedim kanka. Bizim o Zeynep Kamil'de otururken orada Altunizade'de bir tane künefeci vardı. Oraya gittik. Dedim ki hani böyle bir künefe alalım falan işte çay falan, o bir arada bir laptopu kurduk falan, bir ödev yapıyoruz. Ağzımız tatlansın kuzen, bozuk bozuk var mı, gel bir sigara alayım dedim ben. Tamam alalım kuzen falan olduk. Abi girdim. Böyle bozukluğu aldım. O zaman da almıyorum ha yani, içmiyordum da yani. Annemler de Yusuf'ların evinde. Babam da gelmez diye düşünüyorum ama annem herhalde Mustafa'lar burada sen bir bakma demiş. Ne demiş? Babam geldi. Babam önden geliyor. Benle Yusuf'un elinde böyleyiz bak. Hani böyle babam geldi at falan da olmadı yani. Babam bir fiil bana bakıyor amına koyayım, elimde de böyle sigara var. Dedim aha yarrağı yedik herhalde. Babam yavaş yavaş geldi böyle. Ne yapıyorsunuz dedi. Ben de yani o anın heyecanıyla gayri ihtiyari bir şekilde dedim ki baba keyif yapıyoruz, hani çay var, künefe var, sigara falan. Babam ne yaptı biliyor musun? Böyle üstten aşağı bakıyordu, böyle yaptı. Ben boşa çalışıyorum dedi, gitti amına koyayım. Ben böyle oldum. Ananı sik. Ben yarrağı yedim dedim ya. Ben dedim yarrağı yedim dedim ya. Sıçtım falan dedim yani, anladın mı? Keşke dövseydim falan dedim. Sonra harbi dövmekten beter. Dövmekten beter biraz. Ondan sonra ne oldu? Sıkıntı yok. İşte bana geliyorlar. İçeri gidiyorlar. Sigara içeceğim. Kapatıyorum kapıyı. Buraya geliyorum, sigara içiyorum. Yani zaten biliyorlar, anladın mı? Ama yani bizde böyle ağzıyla evet. Dövse daha iyiydi ama yani yapacak bir şey yok. Şimdi kanka kafamıza göre yani.
Yani keyif yapıyorum da demezsin.
Telefon yüzünden değil anne.
Ne yüzünden?
Ne yüzünden?
Ya benim saçlarım babamın saçları gibiydi.
Evet.
Yani böyle dalgalıydı yani. Babamın saçları kıvırcık değil, şu an dalgalı.
Ya ben saçlarım kıvırcık değil arkadaşlar.
Dalgalıydı yani benim.
Çocuklar. Ben bu hale getiriyorum. Bu gidiye gidiyorum. Kuaföre gidiyorum. Bu gidi yap.
Kolpa bu arada.
Bigudi değil mi lan?
Babama yalvarıyorum. Diyorum ki babam saçını uzatıyor. Baba gel seni Kadir Alkan'a götüreyim diyorum bak. Gelmiyor benimle. Moruk bana bir kere seni de adam sanardım, sen de adam değilmişsin dedi. Vay amına koyayım. Çok kötü kanka. Ya yok ya, ne berberi var. Bulduğu yerde kestiriyor. Saçma sapan uzatıyor saçları. Benim saçım olsa öyle mi uzar delireceğim. Düzgün kestirmeye çalışıyorum. Bir de yeğeni var. Adamla bir gün Kadir Alkan'da oturuyorum. Böyle beni bekletiyorlar. Bir şey manikürümü bekliyorum. Bir şeyi bekliyorum bekliyorum ama. Biri döndü, senin burada ne işin var dedi bana. Lan sağa bir döndüm. Bakıyorum böyle oldum lan. Aziz abi senin burada ne işin var dedim. Babamın kuzeninin çocuğu, abim yani. Küçüklükten beri, yani doğduğumdan beri tanıdığım, ailemden sevdiğim biri. Adama dedim ki abi senin burada ne işin var dedim. Adam döndü böyle yaptı. Ben 20 senedir buraya geliyorum, senin burada ne işin var dedi. Böyle salak bir muhabbet oldu. Babama da yalvarıyorum. Diyorum ki bak Aziz abi de geliyor, gel seni götürelim, gelmiyor.
Bak konuş.
Bigudi değil mi?
<laughs> Ne bileyim ben ne gittim bilmiyorum.
Hani babamın saçları uzun, sen onu niye salmadın?
Hayır bırakmıyor ki.
Böyleydi ya.
Öyle yine iğrençti.
Ama senin saçların da yağlı biraz.
Aa uzatacağız onları oğlum.
Senin saçların ama yağlı biraz baba.
Tamam yıkarız onları, bir şey olmaz. Yağsız limon sıkarız, bir şey yaparız onları. Şimdi uzatıyorum şimdi.
Sen şimdi bir gör, bir gün tersini ortadan keseceğim saçlarını.
Bak.
Yani
Annem bu arada babamı tehdit ediyor. Diyor ki bak saçını uzatmaya devam edersen uyurken saçlarını keserim falan diyor. Ya diyorum ki salsana adamı uzatsın ya. 50 yaşına geldi. İstiyor bunu.
niye adamı, sana ne ya? Bu ne biçim bir şey ya, diktatörlük.
Ne alakası var ya?
Salsana adam istediği gibi yaşasın ya hayatını.
Ne demek istediği gibi yaşasın?
Bırak da
Ya uzatsın saçlarını, ne olacak?
sen küçük saç seviyorsan kendi saçını.
Sen saçını niye kesmiş? Bak annem çünkü sen saçlarını uyurken keserim dedi diye.
Evet evet. Ondan dolayı.
Beyler kendi babanızmış gibi terbiyenizi muhafaza edin rica ediyoruz. Eyvallah. Ahmet salak saçma bir şey gördüğün ver 600 TL. Bayağı saçmaysa bas bana kanka.
Kim o?
Ahmet benim arkadaşım. Benim chatime bakıyor.
Ha çekme mi bak?
Yani şimdi anlayabileceğin şekilde onu anlatayım.
Ahmet aynen sensin kanka.
Tamam.
Mesela biri saçma sapan bir şey yazdı bana, ona ban atıyor.
Tamam anladım. Şey diyor.
Veyahut da 600 saniye yazmamasını engelliyor.
Yazmasına ilgili anladım.
Ona mod deniyor.
Tamam.
O Betül var ya, o da benim modum aslında. Arkadaşım getirdi ya şey sweatshirt. O da mesela modum ama arkadaşım dedim siz anlayın diye. İşte anlatınca böyle daha rahat anladınız da o zaman daha kolay oldu anlatmam.
Betüş aynen. Betüş yeğenime şey almıştı, sweatshirt. Oradan hatırlarlar diye.
Ya ailenle oturup böyle güzel muhabbet etmen güzel yazmışsınız da yani. <laughs> 23 senedir <laughs> baba oğul ilişkimiz var. Ana oğul.
Evet yani.
Doğal yani.
Annem görünmek çok istemediği için annem o kenardan bizi izliyor.
Şu anda bacak vuruyor.
Bacak vurmak ne demek?
<laughs> Yani <laughs> çok yorgun vallahi, ne oldu belli değil.
Vallahi
O bayağı yürütmüştüm onları.
sen harbi gidiksin ha. Bu geç kenara uyu.
Belim rahatsız, bu kadar gezmişim yani. Ne demek gidik.
Kaç adım atmışız yazdı mı senin?
Gezmedik mi?
Benim 14.000 yazıyordu en son. Sen bizden çok atmışsın.
Ne 20 bin olmuştur.
Hayır 20.000 olmamıştır. Saat 7'de 14.000 adım attın yazıyordu. Ama dünle beraber herhalde. Yok gerçi dünle beraber olamaz ki.
Olmaz olmaz.
Olur mu?
Sabah.
Saat 4'te biz bir de 8'de geldik.
Ya bir şey söyleyeceğim. Biz kaçta yattık biz?
4 saat daha gezdik.
Biz dün kaçta yattık? Ben bir 9'da bayıldım herhalde.
Yok.
Bilmiyorum.
Dün de bir şey yapmadık. Hemen bayıldık. Ben anlamadım.
Yok ya, 11'de geldik eve.
Ama bugün mesela şey güzeldi bence. Doğa Müzesi güzeldi.
Çok güzeldi.
Bence katedral de güzeldi.
Evet.
Oradaki o camlar da güzeldi.
Vitray deniyor ona.
Hatta o şey sanat müzesi de çok güzeldi.
Sanat müzesine soktum annemleri. İlk defa gitmiştim İsviçre'ye. Orada Picasso canlı gördüm amına koyayım. Van Gogh da gördüm. Böyle oldum. Yes.
Oradaki ilk girdiğimiz alt katta
Babam beni yakaladığında seni bir daha yakalarsam parça parça eser keser ormana atarım dedi. Bir daha yakalamıştır. Canlı gözlerle gördük kan.
Konyalı abiyi bulduk ya. Konyalı mıydı o abi?
Konya.
Ömer abi aynen. Onun olduğu yerde çok güzel cam motifleri vardı. Gerçekten çok güzellerdi. Ben onları çektim.
Bir saniye. Kanka yayındayım. Evet. Bir anda küfür müfür eder diye direkt söyledim.
Bugün zaten bayağı story attım. Hatta atarken dedim yani insanlar sövmesin. Bizim videoları izliyor musun baba?
Kültür Müzesi'ne gitseydik çok iyi olurdu.
Arada sırada.
Neler izledin?
Çok hoşuma gitmiyor. Kısa kısa. Yok, video izlemiyorum. Atıyorlar ya, ne atıyorsunuz?
Ne?
Bir şey Instagram atılan böyle saçma sapan şeyler var ya.
Ha. Babam mesela çoğu fan sayfamı ben zannediyor. Annem de öyle.
He.
Benim bir tane sayfam var anne. Memreyildiz. M Emre Yıldız yani. O kadar.
He.
Hangi ülkeleri gördüm? Benim
Emir aradı ya.
ülkeler ne gördüm? Suudi Arabistan gördüm. Makedonya gördüm. Almanya gördüm. Çek Cumhuriyeti gördüm. Ukrayna gördüm. Şu an İsviçre gördüm. Başka bir yere gittim mi? Yok. Yakında Fransa göreceğim. Amerika görme ihtimalim var.
Yakında Fransa göreceğim dediğim, Tomorrowland Amerika göreceğim dedim. NBA maçına gidecektim. Pandemi patladı.
Bu sene içerisinde. İki kere.
Bundan sonra zınk diye pandemi patladı işte. Kanka Tomorrowland'e gidecektim. Üstüne NBA maçına gidecektim amına koyayım. Bu video çıktı mı? Gitti mi amına koyayım?
Yani 2019 böyle iletişim 10 numara bir şekilde Yağız'la Özgür de aynen onlara başlar. Ondan dolayı olmak ve ben de mi zaten 2019
Kanka şunu bir izler misiniz? Şu şom ağızlığımı görmenizi istiyorum.
Z raporu benim için şöyle oldu. İşte biraz okul işleri falan, klasik. Uzun bir süre daha devam edecek okul işleri. O zaten hayatımda böyle bir hiç ayrılmayacak zaten. 2009'da o 19'da onlar vardı. Sonra ben böyle değişik bir karar verip ki normalde böyle çok sosyal medyaya böyle kendi adıma adım atacağımı düşünmezken böyle bir anda Efe'ye yayın bilgisayarı gelmesiyle ulan ben de mi yayın yapsam hesabı? Çünkü eskiden bilenler bilir dostilerim. Yetkin onaylar, haftada 3 gün 2'şer saat Instagram canlı yayın açıyordum boş beleş muhabbet için. Sonra Twitch'e başladım. Yani canlı yayına başladım. O bana böyle bir uğraş, böyle bir hobi gibi oldu artık. Seviyorum. En azından mesela insanlarla bilfiil bu kadar muhabbet, sohbet içerisinde olmak ve yani yeni insanlarla tanışıyor olmak gibi şeyler kattı bana Twitch. Yeni arkadaşlar, yeni bir düzen gibi değişti çünkü yani hiç farklı bir atmosfermiş orası mesela. Yani son hep mesela YouTube'la alakalı işte Berkcanlarla, Efe'lerle falan bir şeyler yaptığımız için o tarafla alakalı hiçbir bilgim yoktu. Yavaş yavaş öğreniyoruz. 2020'ye gelirken de kendime ait yeni yayın bilgisayarım geliyor. Ondan dolayı biraz keyfim yerinde açıkçası. Çünkü daha rahat oluyor aslında hani şey olarak. Kendi ait bilgisayarın olunca daha rahat yayın yapıyorsun. <laughs> Basically kendi düzenin oluyor falan. O yüzden güzel. Efe ile beraber 2020'de bir sürü yayacağız galiba. 10 numara bir şekilde.
Doğru.
Yağız'la Özgür de aynen onlara başlar. Sonra Lıncsquad kuruldu. Denemiştik bir kere biz bu arada. Çengel Tayfa adı altında denemiştik. Pek olmamıştı ama daha düzenli ve daha böyle iletişim kurarak
Lak pandemi patladı. Ondan sonra patladı videolar.
yaptığımız zaman bazı şeyler daha iyi gitti ve yavaş yavaş daha da düzenli oluyor. Yeni ofisimiz açılacak mesela. Hep bunların adımları
Açıldı. Lak pandemi.
2019'da
Lady'niz Melike 7. ay Prime'la seviliyorsun paşam demiş. Sağ ol Melike, hoş geldin.
atıldı yani. 2019 daha çok böyle hem benim hem de arkadaşlarım yani Lıncsquad için şey gibiydi bence. Ekim yılı. Böyle tohumları ektik. Sanki 2020'de toplayacağız, sonra daha da ekeceğiz gibi hissediyorum. Daha
Lak pandemi.
da güzel şeyler olacakmış gibi. 2020'ye karşı heyecanlıyım genel olarak. 2020'den dileklerim mutluluk, sağlık,
Mutluluk. Yalnız yaşıyorum yok. Sağlık. Korona var yok.
huzur,
Huzur. Karantinadayım yok.
Dostluk.
Dostluk. Olduğu kadar.
Aile.
Aile göremiyorum aileme. Pandemiden dolayı.
Para.
Çobanıks. Hadi buyur kanka.
Eyvallah. Eyvallah. Seviliyorsunuz Lıncsquad. Çekilişimiz var. Beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Lynch out.
Evi havuza atlaman yok mu?
Olma mı?
Dur lan, atlama manyak.
Saatten anlamam ki. Tek saat satıyor.
Sana da var lan. O kadar uğraşma.
Berkcan'ınki nerede? Oğuzhan. Berkcan'ınki yok ki.